Tarihin kayıtlarında inançları en karanlık saatlerini aydınlatan olağanüstü adamların, Kudüs'ün Cüzzamlı Kralı Baldwin gibi adamların hikayeleri vardır. Vücudunu harap eden sıkıntılara rağmen, sıkıntı karşısında ruhunu bir umut ışığı olarak kullandı. Baldwin'in yolculuğu bir dayanıklılık ve kararlılık yolculuğuydu. Yılmaz insan ruhunun bir kanıtıydı. Yüzünü gizleyen maskeye ve kolunu tutan uyuşukluğa rağmen sarsılmaz bir kararlılıkla mücadeleye doğru ilerledi. Selahaddin'in ordularının gürleyen toynak sesleri toprakta yankılandığında Baldwin korkmadı. Bir cesaret kalesi olarak duruyordu. Sadece bir avuç adamla Selahaddin Eyyubi'nin Goliath kuvvetlerine karşı bir Davut gibi istila dalgasıyla yüzleşti. O önemli anda Baldwin'in inancı ölümlü bedenin sınırlarını aştı. Gerçek haçın kalıntısını havada tutarak ilahi müdahale için göklere yalvardı. Ve işte zafer, inancın gücünün yankılanan bir kanıtı olarak çağrısına cevap verdi. Ancak tarihin dokusu hem zaferin hem de trajedinin iplikleriyle dokunmuştur. Baldwin'in bölümü kapanırken Selahaddin Eyyubi'nin yükselişi yeni bir değişim çağının habercisi oldu. Ancak fetih kargaşasının ortasında Selahaddin bilgelik meşalesini taşıyordu. İntikamın çoğu zaman daha fazla acıya yol açtığı bir dünyada Selahaddin daha az gidilen bir yolu seçti. İntikam yerine zamanın kayıtlarında yankılanan bir şefkat jesti olan af teklif etti. Kana karşılık kan asla uyumaz diyerek takipçilerini uyardı ve gerçek zaferin fethetmek değil, birbirimize gösterdiğimiz merhamette yattığını hatırlattı. Böylece Baldwin ve Selahaddin'in mirası yalnızca tarihin kayıtlarında değil, aynı zamanda imanın, cesaretin ve şefkatin gücüne inanmaya cesaret edenlerin kalplerinde de varlığını sürdürüyor.